Evet değerli dostlar, Fatih'te bulunan Hırka-i Şerif Camii'nin önündeyiz. Bakın, Kadir Gecesi'nde inanılmaz bir kalabalık var. Akın akın insanlar Hırka-i Şerif Camii'nde üst katta, şu pencereleri açık olan bölümde sevgili Peygamberimizin Veysel Karani Hazretlerine hediye ettiği hırkasını görebilmek için akın akın buraya geliyorlar. Osmanlıların hilafeti aldıktan sonra kutsal emanetlerini kutsal topraklardan İstanbul'a getirdikten sonra Hırka-i Şerif Camii'nin buraya 1851 yılında Sultan Abdülmecit tarafından ziyaret edilmesi maksadıyla yaptırılmış ve o tarihten bugüne özellikle bu tür özel gecelerde halkın ziyaretine açılıyor ve akın akın insanlar buraya gelip dua ediyorlar. Evet değerli dostlar, burası erkeklerin girdiği kısım. Aşağı doğru meyilli bir yer burası. Ve teraviden sonra Hırka-i Şerif ziyarete açıldı. Aynı zamanda buranın Veysel Karani Hırka-i Şerif Vakfı'nın da hemen girişte, avluda girişte sağ tarafta sadece hırka değil, Sakal-ı Şerif olsun, nalını olsun, iç çamaşırı gibi Peygamber Efendimizin kutsal emanetlerini sergiledikleri küçük bir müze de var. Orasını da seyredebiliyorsunuz. Gidip ziyaret edebiliyorsunuz. Bu tarafı da hanım ve engelli ziyarete girişi. Bakın dediğim gibi burası hiç gelmeyenler için bilgileri olsun en azından. Biz de bu görevi yerine getiriyoruz kamu görevi olarak. Hırka-i Şerif'in ziyarete açılmasından öncesi basın mensuplarına çekim yapılmasına müsaade edildi. Gelemeyen insanlar için, çünkü bizim görevimiz bu. Ama neticesinde normalde çekimler yapılmıyor. Çünkü flaşlı olsun kameralı çekimlerde Hırka-i Şerif oradaki kutsal emanetlerin zarar görmemesi için bu şekilde bir tedbir alınmış. Evet bakın şimdi ana şeyden yukarıdan gelmiştik. Diğer bir kapısı daha var burada. Bakın orası da alttaki, yukarıdan girdiğiniz zaman çıkışlar aşağıdan. Bu kadar kuyruk uzuyor ve insanlar sadece Peygamber Efendimizin emanetini çekebilmek için buraya kadar gelip sabaha kadar belki de bu bekleyişleri sürecek ama en azından Görebilme şerefine nail olacaklar. Evet, bakın trafiği görüyorsunuz. Gece şu anda yarım, ciddi bir trafik var. Çünkü gerçekten Hırka-i Şerif Camii'ni ve bulunan kutsal emanetleri görebilmek için akın akın ziyaretçileri buraya geliyor değerli dostlar. Evet, buradan da tekrar giriş ve çıkışlar yapılabiliyor. Kutsal emanetleri, Hırka-i Şerif ziyaretleri Ramazan boyunca hafta içi 10 ile 18, hafta sonu 9 ile 18 arası yapılır iken, evet, normalde bu Kadir Gecesi için bu saatlerde açıldı. Evet dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Heranhaber, her yerde heranhaber, Fatih Hırka-i Şerif.